Halifelik konusunu ele alırken dini bir konuyu mu ele alıyoruz? Yoksa devletle ilgili siyasi bir konuyu mu ele alıyoruz? Tarihi bir konuyu mu ele alıyoruz? Bu konuda net bir tutumun olmadığını görüyorum. Halifelik konusu güncel siyasi tartışmaların, politik tutumların dışında incelenmesi gereken bir konu. Çünkü biz tarihimizle, hatta inancımızla birbirimize düşman edilmiş, enerjisini kalkınmaya, gelişmeye, toplumsal gelişmeye değil de kısır, sonu gelmez tartışmalara ayırmış bir toplumuz. Bu bize zarar vermektedir. Halifelik konusunu incelerken önce İslam tarihi ya da Müslüman Arapların tarihine bakmak lazım. Şimdi Peygamberimiz Mekke'de dini bir önderdi. Yani Peygamberimizin Mekke'de siyasi bir gücü yoktu. Bir devlet yönetmiyordu. Bir kent devleti yönetmiyordu. Şimdi Mekke döneminde dini bir liderdi. Ona inananlar vardı. Zulüm altında yaşıyorlardı ve zorluklar içerisindelerdi. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettikten sonra orada klasik bir devlet örgütlenmesi kurmamıştır. Biz burada bunu hep yanlış anlıyoruz. Medine devleti bir krallık değildir. Orada çok değişik ırklardan inanç grupları var. Bunlarla oturuyor, bir Medine Sözleşmesi yapıyor. Yani orada da klasik bir devlet başkanlığı görmüyoruz. Klasik manada bir kral değil, bir devlet başkanı değil. Peki hep mi böyledir? Yine tabii ki savaşlara karar veriyor, bir takım uygulamalara karar veriyor ama Peygamberimizi Medine'de %100 bir kral, bir devlet başkanı olarak görmemiz mümkün değildir. Orada da büyük oranda dini bir liderdir ama karizmatik bir şahsiyettir. Yani onun olduğu yerde onun dediği olur. Şimdi kafa karışıklığı bundan sonra ortaya çıkıyor. Peygamberimiz vefat ettikten sonra dört halife dönemi başlıyor. Ebu Bekir, Ömer, <clears throat> Osman ve Ali. Şimdi bu dört kişi dini lider midir, siyasi lider midir?
Bunların da hem dini yönden hem siyasi yönden yetkileri, görevleri, tutumları karışıktır. Çünkü o günün Arap toplumunda dini liderlik, siyasi liderlik gibi bir anlayış yoktur. Mesela o tarihlerde Roma'da bir papa vardır. Gerçi Roma devleti yıkılmıştır denebilir. Onun yerine feodal bir takım prenslikler, küçük krallıklar vardır. Ama Papa'nın da aslen siyasi bir gücü vardır. Papalık da bir devlettir. Ama devletlerin yanında bir devlettir. Asıl önemli özelliği dini bir etkisi vardır. Tüm Hristiyanların üzerinde. Buna daha sonra incelemeye çalışacağım. Şimdi dört halife, Müslüman Araplardaki dört halife dini ve siyasi yetkileri bünyelerine toplamışlar. Burada da bir ayrım yok. Ve bunlara halife deniyoruz. Halife, şimdi bizim insanımız her Arapça kelimeye dinsel bir mana verdiği için halife Arapça bir kelimedir. Ama dinsel bir kelime olarak görmemiz yanlıştır. Ömer döneminde devlet akılcı bir şekilde örgütlenmiştir. Devlet kurumları oluşturulmuştur. Fetihler yapılmıştır. Halife kelimesine de dini bir anlam yüklemek doğru değildir. Şimdi dört halife dönemi yavaş yavaş fetihlerin olduğu, devletin genişlediği bir dönem. Başkentin taşındığı bir dönem. Yani başkent Medine'den önce Kufe'ye taşınıyor, sonra Şam'a taşınıyor. Yani Araplar çölde yaşamak istemiyorlar. Yani iklimi daha uygun, daha elverişli Şam'a gidiyorlar. Orada başkentleri, sonra Bağdat olacaktır. Bağdat diye bir şehir kuruyorlar. Şimdi Emevi ve Abbasilere bana göre kesinlikle dinsel bir bakış açısıyla bakmamak lazım. Bunlar özellikle Muaviye gibi çok akıllı bir insanın örgütlenmesiyle bir krallık ve bir imparatorluk haline gelmiş akılcı devletlerdir.
Hatamız bizim yine tabii halife kelimesinden geliyor. Halife diye adlandırdığımız için bu insanlara dini bir makam veriyoruz. Doğru değildir. Bunlar Müslüman Arap krallardır. Kraldır bunlar. Ve devlet örgütlenmesi içerisinde dini kurumlar da oluşturulmuştur. Şimdi Abbasiler mesela Şii Büveyhoğulların etkisinde kalmışlar. O günün dünyasında Fatimler de çok güçlü. Peki Abbasi kralı ya da tırnak içinde halifesini kurtaran kim olmuş? İslamiyet'e geçmeleri birkaç yüzyıl olmayan Selçuklu Türkleri. Şimdi Selçuklu Türklerinin Sünni Abbasi halifelerine ya da krallarına bakışı İslam tarihini derinden etkilemiştir. Yani Selçuklular kardeşim bana ne bu tartışmadan deyip bu oyunun dışında kalsalardı belki Abbasi hilafeti ya da krallığı çok daha kısa sürede yok olacaktı. Ve günümüze kadar gelen bir takım bu halifelik tartışmaları daha o günlerde bitmiş olacaktı. Ancak Selçuklu Türkleri çok üzerlerine vazifeymiş gibi Şiiliktense Sünniliği desteklediler ve Abbasi hilafetini çok önemli bir dinsel konuma getirdiler. Yani işte ona bir fetih yaptıklarında, bir savaşı kazandıklarında halifeye haber veriyorlar. Halife onlara bir takım dinsel içerikli ünvanlar veriyor. İşte Alparslan'a, Tuğrul Bey'e vesaire. Büyük Selçukluların tutumu çok önemli. Abbasiler konusunda. Bütün mesele ancak nerede son buluyor? 1258'de Hülagu, Moğol hükümdarı, Bağdat'ı yerle bir ediyor. Abbasi halifesini katlediyor. Ve aslında baktığınız zaman orada bu iş bitmiş olması gerekir. Bitiyor orada. Peki yine sahneye kim çıkıyor? Yine bir Türk çıkıyor. Memlük Sultanı Baybars. 1261'de Kahire'de, başkenti Kahire'de Abbasi hilafetini yeniden canlandırıyor. Şimdi bunlar çok aslında üzerinde tartışılması gereken konular. Bir hilafet nasıl ölür, nasıl ortadan kalkar, nasıl canlandırılır? İşte son halifenin kardeşi olan El Müstansır'ı Baybars halife yapıyor. Ama orada halifelik tamamen dinsel bir makam olarak konumlandırılmış. Asla siyasi bir gücü yok. Peki niçin bunu böyle yapmışlar? Aynı Büyük Selçuklular gibi halifenin İslam dünyasındaki ya da Sünni İslam dünyasındaki gücünden yararlanmak için. Yani prestijlerini, karizmalarını artırmak için, güçlerini artırmak için. Burada aslen baktığımız zaman siyasi bir bakış açısı var. Yani ben buna hilafeti tekrar burada kurarsam Müslümanlar içerisinde daha saygın olacağım, daha güçlü olacağım, ben temsil edeceğim Müslümanlar anlayışı var Memlüklerde. Ve Memlüklerde halifeler hep bu konumda kalmaya devam etmişlerdir. Yani tamamen dinsel bir kurumdurlar. Siyasi yetkileri yoktur. Şimdi şöyle bir özetleyecek olursak, Peygamberimiz tam manasıyla bir kral, siyasi bir lider denemese de dini ve siyasi gücü karizmasıyla bir arada toplamış. Dört halife döneminde siyasi ve dini yetkiler tam ayrılmamış bir arada. Emeviler ve Abbasilerde onlar da dinsel kurumlar kurulmuş olmasına rağmen daha çok siyasi bir temsil olmuş. Abbasilerin özellikle sonuna doğru Abbasiler siyasi güçlerini yitirmişler. Dinsel bir makam olarak kalmış ve başka devletlerin koruyuculuğu altına girmişler ve son bulmuş Abbasi hilafeti. Memlük Sultanı Baybars, Mustansır'ı halife yaparak tekrar, böyle bir yetkisi var mıydı? Yani bunun da bir takım işte halifenin şartları vardır vesaire. Bunlar yalnız şeyle ilgili konulardır. Fıkıhla ilgili konulardır. Yani şimdi Baybars ben seni halife yaptım demekle halife olunuyor mu? Böyle bir uygulama olur mu? Ya da Hülagu son halifeyi öldürdü. Bunun yerine yani halife nasıl seçilecek? Peki günümüze yansıyan bu halifelik meselesi nasıl günümüze doğru gelmiş? Bu da elbette Yavuz Sultan Selim 1517'de Kahire'de Memlüklere son veriyor ve son Memlük halifesini de İstanbul'a getirip hapsediyor. Şimdi bu meseleler çok böyle ayrıntıdır ama çok üzerine durulmaz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani Yavuz Sultan Selim için Abbasi hilafetin hiçbir anlamı yok. Memlük etkisindeki. Halifeye bir saygısı yok. Yani biz bugün 500 sene sonra geriye baktığımızda atalarımızı belki çok farklı değerlendiriyoruz. Yavuz Sultan Selim getirip onu hapsediyor. Sanırım Kanuni tekrar özgürlüğüne kavuşturacak son halifeyi. Peki daha sonra yani iddia ne? İşte kutsal emanetleri İstanbul'a getiriyor vesaire. Bununla birlikte hilafeti de aldığı söyleniyor. Şimdi yani bunlar bizim 100 yıllık ezberlerimiz. Yani bu hilafet nasıl bir şeydir? Alınıyor, veriliyor. Yavuz Sultan Selim hilafeti nasıl alıyor Allah aşkına? Yani bu bir taç mı? Kafasına geçirdiler. Seni halife ilan ettim. Nasıl oluyor yani? Halifelik nasıl bir şeydir? Yani bir madde midir? Bir giysi midir? Böyle alınsın, verilsin vesaire. Hatta o günün tarihçilerinde böyle bir kayıt da yoktur. Bu daha sonra uydurulmuş bir şeydir. Yani Yavuz'un hilafeti devraldı. Bir de mesela devralmak. Kılıcı uzatıyorsun adamın boynuna. Hilafeti bana ver. Nasıl yani? Yavuz Sultan Selim barışçıl bir şekilde Mısır'a gitti. Ey mütevekkil, bak ben daha güçlüyüm. Şu hilafeti bana devret mi dedi. Barışçıl bir şekilde. Gittin, adamların ülkesini ele geçirdin, fethettin, istila ettin. Sonra da oradaki hilafet kurumunu devraldın. Şimdi bakın o günkü tarihçiler bunu kaydetmezler. Bu olayın olduğunu kaydetmezler. Bu daha sonra ortaya konmuştur. Hilafetin Osmanlı'ya geçişi vesaire çok sıkıntılı bir konudur. Yani biz belki havanda su dövüyoruz. Çok gereksiz bir tartışma. Yani buralara yoğunlaşsak bugüne uzanan tartışmalar, kısır tartışmalara girmeyeceğiz. Yani hilafetin Osmanlılara nasıl geçtiği konusu bir kere muammadır. Bu ele alınmadan, bu ortaya konmadan böyle toplumu bölecek, enerjimizi iç çekişmelerle yok edecek bir tartışmaya niçin giriyoruz? Bazı yazarlar, mesela Taner Timur, Niyazi Berkes gibi, hilafeti bir çöküş ideolojisi olarak görürler. Yani Osmanlı dağılma döneminde işte İslamcılık politikası bu hilafet kurumuna sarılmıştır. Bunda başarılı oldu mu? Başarılı oldu denemez çünkü devlet yıkıldı işte. Mesela 1914'te Osmanlı Sultanı Mehmet Reşat cihat ilan etmiştir. Halife ya, sözü geçecek ya, cihat ilan etti. Peki Çanakkale'de bizim Müslüman Osmanlı askerlerinin karşısında savaşanların içinde Müslüman Hintliler vardı desem ya da İstanbul'u işgale gelen işgal orduları içerisinde Fransız ve İngilizlerin içinde Müslüman askerler vardı desem ya da Irak'ı istilaya gelen Hint ordusunun içinde Müslüman askerler vardı desem, padişahın cihat çağrısı hiçbir işe yaramamıştır. Yani biz Türkler kendimiz çalıp kendimiz oynayan, çok gereksiz tartışmalarla vakit geçiren bir toplumuz. Yani Osmanlı Sultanı, halife güya cihat çağrısına hiç kimse uymamıştır. Sünni dünyada. Şiiler zaten uymazlar. Şii Müslümanlar. Dolayısıyla hilafet bir çöküş ideolojisidir. Bunu açabiliriz bakın. Yani bugün İslam toplumları genel olarak ya da Türkler özelde biz toplumsal gelişmemizi uygar toplumlar gibi başarsaydık, sanayi toplumları olsaydık bugün bu tartışmalar olmayacaktı. Yani bugün bir Amerikalı papalığı tartışıyor mu? Bir İngiliz için papalığın anlamı nedir? Bir Alman için, bir Rus için ne anlam ifade eder? Halifelik tartışması toplumsal gelişmesini tamamlamamış, geri kalmış İslam dünyasının bir sorunudur. Eğer İslam dünyası sanayileşebilseydi, bir bilim toplumları haline gelebilseydi bugün halifelik meselesini tartışmayacaktık.
Biz bunu başaramadığımız için ilk çağ mantalitesiyle din tartışıyoruz. Nedir? Tanrı kral. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Yani biz niye bir halifelikle falan uğraşıyoruz? Bizim Osmanlı padişahları Allah'ın yeryüzündeki gölgesiydi. Tabi Hristiyanlar da aynı iddiadadır. Krallar, imparatorlar vesaire. Peki biz niye böyle? Bak Osmanlı sultanları zaten Allah'ın gölgesi. Peki biz bugün yapacaksak dibine kadar yapalım. Mesela bir tanrı kral seçelim. Tam olsun yani. Başımızdaki kişiye öyle gölge mölge de demeyelim. Tanrı diyelim yani. Tam olsun. Yani bizi bakalım nasıl düzlüğe çıkartacak. 1. yüzyılda öyle halifelikle falan uğraşmayalım bu tartışmalarla. Ya kendimize bir tanrı kral seçelim. Tam olsun. Yani tartıştığımıza değer hiç olmazsa. Şimdi halifelik işte 1924'te birkaç yasayla beraber işte mecliste mündemiştir gibi bir takım ifadelerle kaldırılmış. İşte önce padişahlık kaldırılıyor, halife seçiliyor. Mesela meclis halife seçiyor. Seçebilir mi? Yani bunu İslam alimleri tartışsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurum olarak bir halife seçebilir mi? Yani Fransız ihtilalini yapan büyük devrimciler böyle bir konuda bir konuşma yapsalardı o muhteşem düzeyleriyle ne derlerdi? Herhalde gülerlerdi. Yani bir meclis bir halife seçebilir mi? Böyle bir yetkisi var mı meclis? Dinsel bir kurum. Seçti. Niye? Türk devrimi yarım yamalak bir devrimdir çünkü. Yarım bir devrimdir. Tam değildir. 1924'te 3 Mart 1924'te hilafet kaldırılıyor ve işte yurt dışına gönderiliyor vesaire. Ondan sonra işte Abdülmecid'in kızlarının fotoğrafı gayet modern insanlar vesaire. Giyim kuşam olarak günümüzde bunlara bakarız vesaire. İşte piyano çalıyordu vesaire. Şimdi meclisin hilafeti devam etsin deme yetkisi var mıdır? Kaldırma yetkisi var mıdır? Veya zaten hilafetin kendisi var mıdır?
Yani bir devrim bununla uğraşır mı? Diyelim ki biz Türkler ya da Atatürk çok kötü bir şey yaptı. Hilafeti kaldırdı. Zaten aldığımız şüpheli de hadi diyelim kaldırdı. Peki Araplar bugün niye bir halife seçmiyorlar? Araplar petrolün üzerinde oturup müthiş bir yaşam sürüyorlar. Çok zenginler. Yahu kendilerine bir halife seçsinler. Biz de o halifeye tamam bizim dini liderimiz olsun. Niye seçmiyorlar? Biz Türkler niye uğraşıyoruz bu işle hala? Çünkü bizde demokrasi var. Hilafet ancak demokratik ülkelerde istenebilir. Sen şimdi Arabistan'a gidip Arap kralının, Suud kralının üzerinde bir kurum olsun der misin? Diyebilir misin? Bunu dediğin zaman acaba seni bir kılıç darbesiyle mi kelleni keserler yoksa iki kılıç darbesiyle mi kelleni keserler? Ama bizde demokrasi var. Sultanlık istemek, halifelik istemek serbest çünkü düşünce özgürlüğü var. Git bakalım bir diktatörlüğe. Mesela Suriye'ye git, Esad'a de ki ben halife seçeceğim de. Bakalım sonun ne oluyor? Ya da Arabistan'a git. Ya da Mısır'a git mesela. Sisi'ye de ki ben bir halife seçmek istiyorum. Bizim bir halifemiz olsun. Sen de onun emrinde ol de mesela Sisi'ye. Bakalım Sisi ne diyecek? Bakalım başına ne gelecek? Şimdi böyle demokrasinin nimetlerinden yararlanıp bir cumhuriyette böyle ilkel tartışmalar yapmak işte biz Türklere özgü. Bugünün dünyasında ne hilafetle ilgilenen var, ne böyle bir tartışma var. Bu sadece bizim ülkemizde din istismarcılarının dini istismar ederek siyasi rant peşinde koşan bir takım akımların işi. Yani 100 İslam alimi bir araya gelse, dünyanın en iyi tarihçileri, en iyi filozoflarını bir araya getirin, bu kurumu tartıştırın, sonuç olarak bunlar böyle bir şeyin olması imkansız deseler ne fayda? Ne fayda? Bu siyasi bir istismar konusu olmaya devam edecektir. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi var. Oy almak için böyle konuşacağız. Ya da Türkiye Cumhuriyeti'ni yıpratmak için, zayıflatmak için ya da Türk milletinin enerjisini iç kısır tartışmalarda yok etmek için Bu konu devam edecektir. Ne zamana kadar? Bizim sanayi toplumu, bilgi toplumu oluncaya, çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkıncaya kadar. O seviyede böyle bir tartışma o düzeydeki insanlar için anlamsız gelecektir. Ama bizim gibi bugünkü düzeyimizde sanayileşememiş, gelişememiş bir toplumda elbette biz sonu gelmez tartışmaları yapacağız. Bu bütün herkesin de işine gelen bir şey zaten. Yani tarihimizde birbirimize düşman olacağız. Dinim, inancımızla, mezheplerimize birbirimize düşman olacağız ki geri kalalım. Halifelik konusu devletler üstünde, milletler üstünde dinsel bir makam olması hasebiyle tarihin akışına terstir. Yani bugün modern Avrupa tarihi, Batı tarihi, milletler üstü, devletler üstü iddiasındaki Papa'ya karşı verilen milli krallıkların mücadelesidir. Yani İngilizler, Fransızlar, Alman prenslikleri, Papa'nın bu milletler üstü iddiasına tepki göstermişler, bunu kabul etmemişlerdir. Yani işte Fransa'da ikinci bir papalık kurulmuş. İngilizler zaten İngiliz Milli Kilisesi'ni kurmuşlar. Almanlar içerisinde işte Protestanlık niçin Almanya'da ortaya çıktı? Çünkü bölünmüş haldeki Alman prenslikleri bazıları bu papalığın iddiasını reddettiler ve reform hareketlerini desteklediler. Doğu Avrupa zaten mezhep itibariyle Ortodoks olduğu için Papa ile ilgili değildir ve Osmanlı'nın dinsel özgürlüğüne yararlanmışlardır. Yani biz bugün 21. yüzyılda tutup bir halife seçelim. Bu halife Türkiye'nin, İran'ın, İran Şii kabul eder mi? Etmez. İşte Türkiye'nin, Suriye'nin, Irak'ın, Arabistan'ın, Mısır'ın, Cezayir'in bütün yönetimlerin üzerinde olsun mu denmektedir. Ya da dinsel bir makam seçelim. Bu dinsel makam sembolik olarak Müslümanların birliğini temsil etsin meselesi vardır. Bu da tarihin akışına terstir.
Şimdi dini bir kurum olarak böyle bir şey iddia etmek İslamiyet'in Hristiyanlaşmasıdır. Çünkü İslamiyet'te kulla Allah arasında bir makamın olmadığı iddia edilir. Şimdi dinin özüne aykırı. Ancak diyelim ki bütün bir tartışmalar sonuç vermiyor ya da bir şey yapmamız gerekiyor. Evet, bir Müslüman ülkesinde yani böyle bir şey fiziken mümkün müdür? Bir Vatikan gibi bir bölge oluşturulabilir. Yani küçük bir bölgeye bir saray yapalım. Büyük bir cami yapalım. Ondan sonra oraya bir halife oturtalım. Orası bağımsız da olsun. Ve diyelim ki evet, sen bütün Müslümanların dini önderisin. Bakalım kaç kişi bu dini önderin peşinden gidecek, onu dikkate alacak. Bir deneyelim bakalım. Mesela bu kısır tartışmalara böyle sonu gelmez entelektüel tartışmalardansa bir somut adım atalım. Mesela biz bunu Türkler çok hevesliyiz bu konularda. Biz yapabiliriz. Mesela Araplar yapsın. Onlar zaten fıkhen de hilafetin onlarda olması gerekiyor. Mesela Araplar zaten çok zenginler. Arabistan'ın bir bölgesini bağımsız yapsınlar. Oraya bir saray inşa edelim. Böyle güzel sanat. Büyük bir cami yapalım. Oraya bir halife oturtalım. Ona bütün İslam ülkelerinden belli bir para gönderelim. Diyelim ki sen burada bütün Müslümanların liderisin. Dini liderisin. Bakalım İslam dünyası, yani adeta bir Vatikan oluşturalım. Bir Müslüman Vatikanı oluşturalım. Bakalım ne kadar sürecek? Bu oyun, bu tartışmalar belki o zaman son bulacak.